Herkese merhabalar. Ben Abur Cubur Gurmeniz Berk Can. Bugün Ankara'nın imza yerlerinden birindeyiz. İmza noktalarından birindeyiz. Neredeyiz? Özçelik Aspava'dayız. Tek Aspava'da diye geçiyor. Ee, yani Ankara'da olup da burada hani yemek yememek olmaz. Biz de Ankara bebesiyiz ne olursa olsun. E, o yüzden bugün buraya geldik. Güzel tadımımızı yapacağız. Arabalar ezmeden bizi. İçeri girelim ve <laughs> yemeğimizi yiyelim.
Berkcan Bey.
<laughs>
Nasılsın kardeşim? İyi misin? Ne var ne yok?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Şimdi buradaki en büyük olayı size hemen söylüyorum.
Nasılsınız?
Girişte fark ettiyseniz. Buradaki olay samimiyet. Bizim en çok sevdiğimiz şey. Yani burada hani güler yüzlü, canınız sıkkın gelseniz bile güler yüzlü ayrılırsınız, değil mi?
Teşekkür ederim kardeşim. Bir mukabele.
<laughs> Nereye geçelim?
Hoş geldiniz. Buyurun içeri alayım efendim.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam mıdır? Evet, şimdi geldik yerimize oturduk. Cemal abiyle birlikteyiz. Şu an henüz herhangi bir sipariş vermedik. Masada görmüş olduğunuz her şey buranın ikramı değil mi abi?
Tabii ki yemekten sonra ilaveten.
Yani buraya kim gelse bu şekilde çiğ köftesi, cacığı, salatası, soslu kaşarlı patatesi, mantarı, işte burada köz domates, biber, her, hepsi burada ikram.
Tabii tabii kim gelirse gelsin fark etmez.
Yani burada adet böyle. Buraya geldiğinizde sadece aspava dürüm yiyip gitmiyorsunuz. Öyle bir şey var. Şimdi ben şey istiyorum sipariş olarak.
Dürüm yaptırayım.
Aynen dürüm istiyorum. S S K yani sos, soğan, kaşar.
Sos, soğan, kaşar.
Onu da söylemiş olalım.
Evet, tamam. Ondan yaptıralım.
Buranın zaten değil mi abi?
Tabii ki bu arada yemekten sonra ikramlarımız devam ediyor.
Buraya gel, geldi miydi?
Bunu da bilmiş olalım.
Ha evet. Onu da evet sonra hani yemek sonrası şovlar devam ediyor.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Hani yemeğe yediniz gittiniz yok. Çayın yanına çok güzel tatlılar da gelecek.
Yanında içecek olarak bir şey arzu eder misiniz? Kola, fanta, meyve suyu çeşitleri.
Ben su içeceğim. Su içeceğim, benim için yeterli.
Tamam, tamam. Afiyet olsun.
Evet şimdi burayı buranın en önemli isimlerinden Cengiz abiyle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gerçi biz de hoş geldik herhalde değil mi?
Siz de hoş geldiniz, evet.
Şimdi biraz buranın özelliğini bize anlatır mısın? Yani bizim şu an buraya gelme amacımız burayı anlatmak. Yani her yerde aspava var biliyoruz.
Evet. Evet. Ama Aspa'nın ilki.
Ama şimdi evet ilk aspava, bazen tek aspava da diyorlar buraya.
İlk Aspa. E, tabii tek Aspa. Dürümü ilk tanıtan, Ankara'yı ilk icat eden.
Heh. Bir anlatalım nedir ne değildir, İçinde ne var?
Şimdi iş nerede? Biz e, normalde ilkokulu bitirdik. Bu sanata başladık. Sene seksen ikide başladık.
seksen iki.
ikide. seksen yedide biz burayı açtık.
bin dokuz yüz seksen yedi, ben o zaman yokum dünyada, öyle söyleyeyim.
seksen yedide. Evet, seksen yedide başladık bu işe. Ee, normalde dedik ya işte bir lavaş yapalım, bir dürüm yapalım, işte bir soslu yapalım.
İşte yeni bir ürün çıkaralım dedik.
Evet, çünkü normalde hani lavaşın arasında insanlar her yere gittiğinde dürü, şey e, döner yiyorlar.
Ha, öyle bir şey yoktu Ankara'da. Yok, bilmiyordu. Yoktu, o, o tarihte yoktu.
O zaman o da yok.
Hiç yoktu yani. O tarihte dürüm yoktu yani. Şu an Ankara'da hiç yoktu. Artık gelen e, insanlar benimsedi, damak tadını, biraz kaliteliğine, kalitesine devam ettirdik.
Bir de Esat'tayız yani şu an, hani burası Ankara'nın en e, köklü yerleşim yerlerinden biri.
Esat'tayız, evet. Köklü yerlerde, ama bizim şu andaki yerimizde sokakta olduğu için de çok yani iyi bir yerde değil yani. Sok.
Ha, bir de öyle bir şey var.
Tabii ha. Ama tabii tabii.
Şimdi şehir öbür tarafa doğru gelişiyor.
Ama şükürler olsun biz bunu e, hem kalitesiyle, hem etiyle, ustasıyla buraya kadar getirdik.
Hizmetiyle, ikramıyla hakikaten yani.
Hizmetiyle, ikramıyla geldik. Ha, gittikçe bir yenilik katmayla geldik buraya.
Evet, dürümlerimiz de geldi bu sırada. Şimdi onu da gösterelim. Teşekkür ederiz abi, eline sağlık. Dürümümüz geldi. Şimdi bu dürümün içinde neler var?
Evet. Şimdi soğan var, kaşar var.
Sos var, soğan var, kaşar var. Peki bu sos size ait değil mi?
Sos bize ait.
Ki kendiniz yapıyorsunuz.
Kendimiz yapıyoruz. Bütün ürünü kendimiz yapıyoruz.
Döneri anlat abi. En güzel, çünkü burada yediğimizde ağzımızda en çok aldığımız tat döner.
Döner de şimdi döner sabah sabah gidiyoruz. Biz et normalde kısa but alırız. Süt tanesi.
Süt döner.
Bir yılı geçme şartıyla. Sabah kendimiz temizleriz. Kendimiz alırız. Eti de tabii kendimiz yaparız. Ustamıza teslim ederiz.
Of. Zaten şu an kokudan ben daha girer girmez o döner kokusunu aldığım zaman bir de hani Ankaralılık mı bilmiyorum yani. Seviyoruz ya, döneri bir ayrı seviyoruz.
Ay, şimdi zaten buranın bir ayrı bir farkı vardır.
Tabii.
Bunu müşterilerden de duyuyoruz.
Buranın kokusu çok başka.
Diğer aspalar sahiplerinden de duyuyoruz. Ya siz ne katıyorsunuz?
Çok var değil mi Aspava abi?
Çok var. Ya öyle gene açtı. Bilen bilmeyen de açtı. Ama diyor siz ne katıyorsunuz?
Değil mi?
O da sırrını veremiyoruz yani. O da bize kalsın.
Değil mi? Ora, orası, orası Cengiz abi de onu söyleyemiyoruz ama siz gelip buraya yediğinizde en güzel tadı alacağınıza eminim.
O da bize kalsın. En güzel gelip göreceksin.
Aynen öyle. Evet, Cengiz abiyle konuştuk yani buranın çok eski bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri dürüm yaptığını ve belki de dürümü getirenlerden birisi burası. Özçelik Aspava. Şimdi dürümümüz geldi. Dürümün içinde sos, soğan ve kaşar var. Yani S S K. Zaten Ankara'da geldiğiniz zaman S S K dediğinizde olay bitiyor. Yani abi bana bir dürüm ver, içinde sos olsun, soğan olsun falan gerek yok. S S K diyorsunuz, olayı çözüyorsunuz. Şöyle göstereyim. İçinden, hatta şuradan göstereyim. Döner, içinde kaşarları görüyor, sosunu görebiliyorsunuz. Bunu döneri çok lezzetli. Bir de çok yoğun çalıştığı için döner sürekli yenileniyor. O yüzden böyle en-, önceden kalmış bir döner falan yeme şansınız yok. Soğan ve sos ve kaşarın birleşimi de Lezzeti beşe katlıyor adeta. Tabii ki burada boş kalmıyorsunuz. Hemen patatesini, soslu kaşarlı patatesten. Efendim çiğ köfteniz var. Yani ne yiyeceğinizi şaşırıyorsunuz aslında biraz. Ben içecek almıyorum burada. Çünkü taptazecik cacığım geliyor. Yanında sumağı, nanesi. Şöyle. Bunu şöyle karıştırıyorum. Bir ısırık alıyorum. Bir de bir kaşık cacığımı alıyorum. O da böyle taze taze, ferah ferah. Böyle sindiriminize yardımcı oluyor. Harika bir lezzet gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Biraz yiyeyim, bir şey söylemeyeyim değil mi? Çok. Yani dediğimiz gibi olay sadece dürüm değil. Burada yanında gelen her şey kendine has özel lezzetleri var. Yani mesela buradaki salata bol mısırlı, bol narlı. Yani nar şov var. İçinde rokası, normal işte şeyi, marulu, iceberg'i neyse. İşte turşusu, turbu, her şey var. Bir de yine buranın en imza lezzetlerinden biri. İçi kaşarlı fırınlanmış mantar. Bu da o kadar güzel yapıyorlar ki mantarın suyu içinde kalıyor. Kaşarla birlikte höpürdetiyorsunuz ve buradaki bütün lezzetlere yine harika bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Şimdi siz sanıyor musunuz burada yemek yedikten sonra hemen gidiyorsunuz? Hayır. Kesinlikle. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, yani herkes döner sevmiyor olabilir. Gerçi ben döner sevmeyen biri görmedim de olur da döner sevmiyorsanız burada e, pide çeşitleri, kebap çeşitlerinin hepsi var. Yani gelip burada yine aynı şeyleri yiyebilirsiniz aynı ikramlarla. Yani çiğ köfte yedim şu ana kadar. Patates kızartması yedim, salata yedim, mantar yedim, köz biber yedim, köz domates yedim, dürümümü yedim, sos soğan kaşarımı yedim. Şimdi sıra geldi bu işin en eğlenceli kısımlarından biri olan tatlıya. Önümde bir miktar kadayıf tatlısı, bir miktar da irmik tatlısı var değil mi? Doğru mudur?
Afiyet olsun. Aynen efendim. İçinde dondurmalı.
Ha, bunun içinde sürpriz var.
Tabii sürpriz var.
Şimdi alıyorum. Acayip bir şey bu. Acayip bir şey. Şuna bakın. İçinde dondurma da erimiş.
Çok güzel. Çok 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 güzel.
Afiyet olsun.
Yani bence sadece bunu yemek için falan gelebilirsiniz. İnanılmaz.
Kadayıfımızın da tadına bak abicim.
Tamam, ona da bakacağım.
Fıstıklı kadayıfımız. İçine sevgimizi de kattık.
Ha. Zaten burada herkes, yani herkesin bir şeye katkısı var. Onu kesinlikle söyleyeyim. Herkes bu işi severek yapıyor. Şöyle. Of. Hafif bir çikolata tadı da var bunun ha. O da kadayıf. Şöyle gösterelim. Harikulade. Bir şey anlatmak istemiyorum yani. Bunu görüp gelip yemeniz lazım. Çünkü hepsi bir bütün. Burada yediğiniz her şey bir bütün, bir şovun parçası diyebilirim. Ama benim favorim bu. Cemal abi.
Buradaki e, afiyet olsun. Buradaki amaç siz değerli misafirlerimizi memnun etmek.
Heh.
Onun dışında teşekkür ederim.
Zaten Cemal abi gördüğünüz zaman girişte vallahi böyle içiniz rahat yani eve eve gelmiş gibi oluyorsunuz.
Sağ olun. Ben de bütün e, misafirlerimizi, herkesi ailemizin parçası gibi görüyorum.
Aynen. Ha, bi- bize özel bir şey değil bu. Cemal abi herkese böyle yani. Buraya gelip gidenler izleyecek mu muhtemelen abi.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Zaten seni görünce hatırlayacaklardır.
Sağ olun. Sağ olun. Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet, hakikaten lezzet şöleninin zirvelerindeydik yani bu akşam. Aspa Özçelik Aspava'daydık. Bu, biliyorsunuz Ankara'da çok fazla Aspava var. Bu Aspava'nın yerini tekrar tekrar söylüyorum. Esat'ta tek Aspava e, yedi gün yirmi dört saat açık. Buraya istediğiniz saat gelip bu güzel lezzetleri tadabiliyorsunuz. Yani bu hakikaten önemli bir şey. Ee, başka ne söyleyelim? Başka bir şey yok değil mi?
Adres Ha, Esat.
Küçük Esat'ta ya, onu söyledim Esat. Zaten burayı kime sorsanız size söyler Esat'ta dedikleriniz dediğiniz zaman.
Çayları tazeliyorum. Birer çay daha için.
Olur.
Ee, çaylardan sonra birer kahvemizi için.
Yok, zahmet etme. Çay yeter. Ellerine sağlık.
Yusuf Bey.
Gördüğünüz gibi yani bura hep böyle bize özel bir şey olduğunu düşünmüyorum. Her zaman bir samimiyet, her zaman güzel hizmet var yani. Onda problem yok. Ve unutmayınız efendim, doğru abur cubur için beni takip ediniz. Ankara'mızın lezzetleri için de beni takip ediniz. Çünkü gezmeye devam edeceğiz ama Aspava ile açılışı yapmak bence bayağı iyiydi. Hoşça kalın.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Burası senin gece gündüz yaz kış.
Teşekkür ederiz abi. <laughs> Aynen öyle vallahi.
yedi yirmi dört her zaman buradayız, beklerim.
Evet, tadımımızı yaptık. Güzel böyle. Keyfimiz yerine geldi. Hani sadece karnımız doymadı. Abi çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Rica ederim kardeşim benim.
Cengiz abiye, bütün çalışan abilere ellerinize sağlık. Cidden çok güzel yemekti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Herkesi de bekliyoruz Özçelik Aspava'ya. Gelin.
Her zaman.
Cemal abi bulun. Berkcan'a selam var deyin. Değil mi abi?
Eyvallah.
O şekilde şey yaparız yani.
Berkcan'ım benim.
Hani her zaman yardımcı olurlar.
Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık geldiğin için.
Ellerine sağlık. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Çok sağ ol. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.